Evet, merhabalar, hoş geldiniz. Bugün tekrar bir salı günü. Bu da güncelleme geliyor demek. Son skin seti çıkalı 2 haftada olduğu için bu hafta yeni bir set bekliyorduk zaten. Bir de önceki iki sette de herhangi bir animasyon olmadığı için açıkçası bu hafta gelecek setten ben bayağı ümitliydim. Ama hiç animasyonlu bir set gibi durmuyor. Bu gelen Doodlebot setinde Shorty, Marshal, Stinger, Ares ve Phantom var. Ve set üzerindeki dizayn da ajanların kartun çizimleri. Yani tasarım olarak güzel fakat set içerisinde hem bıçak yok hem de bir animasyon veya finisher varmış gibi durmuyor. Bunların yanında da Polygon'daki bahsettiğim bu hapishane kapısı gibi olan yere giden bir kapı açılmış. Bir de bot vurduğunuz yerin yanına da yeni bir oda gelmiş. Bu odada Cypher'ın odasına benziyor. Yani en azından Cypher'ın odası olduğunu düşünüyoruz. Çünkü yakın zamanda Valorant Türkiye Twitter hesabından bir post atılmıştı. O postta da Cypher ekranların önünde duruyordu, bu odadaki ekranlar. Yanında da kahve falan dökülmüştü. Fakat bu post atıldıktan kısa bir süre sonra kaldırıldı. Son olarak da Bulldog ve Stinger'ın sağ tıkından sonra ateş etmek için küçük bir delay eklemişler. Onun dışında ajan veya maplerde herhangi bir değişiklik yok. Ama yama notlarında da ajanlar bir problemle uğraşıyor şimdilik. Ne yaptıklarını Polygon'da da görebilirsiniz diye bir not eklemişler küçük. Bir de ben tam bu videoyu editlerken Valorant'ın main Twitter hesabından bir video paylaşıldı. Bu videoda da az önce bahsettiğim o ekranlar olan yerde bu sefer Cypher sandalyeye bağlanmış. Ve arkadan konuşan biri var. Ne dediği hakkında hiçbir fikrim yok. Yani birkaç defa dinledim ama anlamadım ne dediğini. Fakat yüksek ihtimal bu arkadan konuşan yeni ajanımız. Yani Türk olan ajan. Bugünlük anlatacaklarım da bu kadardı. Yeni şeyler çıktıkça ben zaten Twitter'dan paylaşıyor olurum. Siz de oradan da takip edebilirsiniz. Şimdi görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.